Şimdi soruları incelediğimde açıkçası e, ilk aklıma gelen cümleyi direkt şu söylemek istiyorum. Geçen senenin on sorusunu aslında altı soruya sıkıştırmışlar. E, zorluk derecesi bu anlamda evet bir e, yüzde elliye yakın açıkçası artmış durumda. E, zorluk da şöyle zorluk e, söylemek, yani sorular üzerinden gidelim örneğin. Mesela e, biz Fransız belgesi ki derste hazırlayan, hatırlayan arkadaşlar e, hatırlayacaktır şu cümlemi. E, ülkesel bazlı gelişimlere baktığımızda sorulmayan tek bölüm Fransız'daki belgeler kaldı. Sarı yelekliler tartışmasının artık yavaş yavaş gündemden düştüyse sorulabilecek tek soru olarak kaldığını. E, ama orada biz şöyle açıklamıştık mesela. Kanunların yasaklamadığı her şey serbesttir gibi bir cümle ki bizim yirmi dört Anayasası'na yansıyan kavram. Ö S Y M bu kavramı biraz türevleştirmiş. Tam E şıkkı, E şıkkına şöyle koymuş. Başkalarına zarar vermeyecek her şeyi yapabilme. Yani özgürlük tanımını bu şekilde koymuş. E, Türkçe'ye çevrilen bütün metinlerde kanunlarda yasaklanmayacak ya da topluma faydası olan her şey serbesttir gibi açıklamıştı. Oldukça güzel bir soruydu. Fransız belgesini sorunca da mutlu oldum açıkçası. Bitirmiş oldular bütün yolculuğu. Ee, bir tek otuz sekizinci soruda, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tek yargıç göreviyle ilgili bir e, soru e, soru işareti oluşturuyor açıkçası. E, orada kabul edilebilirlik, kabul edilemezlik ve düşme kararı, yani kayıttan düşme kararı diye biz üçlemiştik burayı. Üçlü yapmamızın nedeni de iki bin on dokuzdaki bir sınav sorusu idi. Ö S Y M iki bin on dokuzdaki sınav sorusuna açıkça şöyle bir ibare koymuştu. Bireysel başvurularda kabul edilebilirliğe dair karar verme gibi bir cümle kullanmıştı ve bunu doğru kabul etmişti Ö S Y M. Şimdi biz de şöyle itiraz etmiştik. Hatta ben o zaman sınava girebilecek yaşta idim. E, açıkça itiraz edince şunu dedim. Kabul edilebilirliğe dair karar dediğimiz an bu hem kabul edilebilirlik hem kabul edilemezlik anlamına geleceği için bu cümlenin yanlış olduğunu iddia ederek itiraz etmiştik. Ama Ö S Y M hayır, kabul edilebilirlik kararı da kabul edilemezlik kararı da tek yargıcın görev yetkileri arasında e, sayılır diye bir itirazı red gerekçesi oluşturmuştu. Ama bu seneki sınava baktığımızda tam bizim itiraz noktamıza bir işaret eden kabul edilebilirlik kararı ayrı, kabul edilemezlik kararı ayrı, düşme kararı ayrı diyerek mevzuatta bunun sadece kabul edilebilir kısmını dışarı attıklarını görüyoruz. Ama tabii e, olasılıklı bir kelimeyi kullandığı için iki bin on dokuzda itiraz etmemiz durumunda yine Ö S Y M sıyırabilecek türev kelimeleri kullandığı için e, pek de buradan olumlu sonuç elde edeceğimizi düşünmüyorum. Ö S Y M bu anlamda iki bin on dokuzun ilk sorusunu kullanmış oldu. Tüm detayları anlatmak istiyorum çünkü az zamanım var, birazdan yatmaya gideceğim.
E, devamındaki soruya baktığımızda aslında takdir marjını Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile, yani daha doğrusu e, hakimler artık iyice oturtmaya başladılar. E, biz hep takdir marjını kullanıyorduk ama hiç tersini düşünmemiştik. E, tersi de aslında burada Ö S Y M'nin bize soru yaptığı otonom kavramlar doktrini. Yani ülkeden ülkeye değişebilecek kavramlar evet takdir marjının içindedir. Ama bunun bir tam tersi bir kısımda olan otonom kavramlar te- e, doktrininin de var olduğunu Ö S Y M, bu soru o anlamda biraz marjinal bir soru oldu. E, bu soruyu belki piyasaya pek e, dokunabilecek bir kaynak görememiştim açıkçası. E, ama e, te, takdir marjının tam tersi bir kavramı sormuşlardı. Devamındaki sorulara baktığımızda zaten Avrupa İnsan Hakları kısmında soy ve şey, Birleşmiş Milletler kısmında iki tane belge karşımıza geldi. Biri bağlayıcı belge ki şu an İsrail e, olayları, Filistin olayları, akabinde kuzeydeki yaşanan Rusya-Ukrayna kısmında soykırım sorulabilecek potansiyel sorulardan biriydi aslında. Orada da soykırım suçunun önlenmesine dair ceza, yani Uluslararası Adalet Divanı'nda şu an devam eden Güney Afrika ile İsrail arasındaki dava konusu olan sözleşmeyi sormuşlardı. Gündeme yönelik bir kavramdı. Yapılabilir bir soru olduğunu düşünüyorum. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile ilgili olarak sorulan soru da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir kararı diye ibare çok açık net bir şekilde yanlıştı. Bunu arkadaşlarımızın kaçırdığını hiç düşünmüyorum açıkçası. Çünkü biz tabloyu şöyle yapmıştık. Genel kurulun kabul ettikleri ve diğerleri diye ayırmıştık tablo kısmını. O diğerlerinin içinde zaten beş tane diğer farklı kısım vardı. UNESCO gibi, e, Ekonomik Sosyal Konsey gibi, İnsan Hakları Konseyi gibi. Onun dışında e, bir Güvenlik Konseyi'nin herhangi bir takdir yetkisi yoktu. Hatta daha detay anlatmıştık orayı. Takdir yetkisinin iki tane noktaya girdiğini, e, burada Uluslararası Ceza Divanı'nın dava yetkisi gibi daha detaylı konuşmuştuk. O davalardan biri yoktu. E, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden ikinci bir e, soru olarak da gündeme ait bir kavram. İşte burada da tam e, türev bir kavramı kullanmıştı. E, yeni kanun değişikliğiyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan bazı başvurularla ilgili kanunun adını komple Tazminat Komisyonu olarak değiştirmiştik. E, Tazminat Komisyonu'nun varlık nedeni şuydu. Şöyle anlatıyorduk derste. E, münhasıran iç hukuk yollarını tüketme yapılmamış davalarda e, komisyona gelip kol kırılsın yer içinde kalsın diye tartışmıştık. E, ama e, bunu pilot karar üzerinden, yani türev bir kavram üzerinden anlatmış olmaları soruyu zorlaş, zorlaştırmış oldu. Pilot karar zaten neydi? Bir e, kararı verir, diğer bütün hepsi buna uygulansın şeklinde bir uygulamaydı. E, yani iç hukuk yollarını tüketmediği için davayı reddetti. Ve diğerleri de buna göre reddedilmiş sayılıyordu. Onlar da gidip komisyona, evet bizim iç hukuk yollarını tüketmediğimiz için bir, için bir davamız vardı. O davayla ilgili de e, böyle bir değerlendirme yapalım. Biz aramızda tazminatla sonuçlandıralım diye sorular sordular.
E, sorular altı soru ama dediğim gibi on soruluk bilgiyi içeriyor. Her sorusu alt, alt bir başlık haliyle en az on soruyu içerecek şekildeydi. O anlamda e, bilmiyorum, diğer e, alandaki şeylere bakamadım henüz. Daha yeni koltuğa oturduğum gibi canlı yayına bağlanmak istedim. E, onun için ben kendi alanım için Cengiz Hocam'a söylediğim gibi en az yüzde elli, yani üç soru yapılabilir. Çok net yapılabilir. E, kalan soru bilgiyi gerektirecek ve türev kavramları yordayabilecek e, bir alanı ya da böyle bir sınav karşımıza çıkardığı için e, geçmiş yıllardaki e, başarı kısmını yüzde elli diye baz alırsak zorluk seviyesi olarak en az yüzde elli arttırma işlemi yapıldığını açıkça söylemek gerekir. Buna göre e, tahmin ederken, hani baraj puanını tahmin ederken e, insan hakları kısmını yüzde elli zorlaştığını baz alarak bir işlem yaparsak daha sağlıklı bir e, baraj tahmininde bulunabiliriz diye düşünüyorum. Evet, tek nefeste bu kadar anlatabildim.
Evet, sen biz de ona göre baraj tahminimizi güncelledik zaten.
<laughs> Müsaade isteyeceğim ben.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Böyle bir günde bağlanmaktan geri durmadın. Ee, inşallah. Bu arada çıktık mı? Sağlıklı kucağımıza aldık mı? Onu bilmiyorum.
Aldık. Ee, bir kilo kaybımız var birazcık. Biraz takip edeceğiz. Yarın gideceğiz tekrar.
Tamamdır. Onlar zaten toparladı.
<laughs> Peki.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz hocam. Ee, iyi uykular diliyoruz.
Arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Şu an lohusa dönemi.
Ee, çok geçmiş olsun.
<laughs> Aslında asıl lohusa döneminde erkekler olur bu dönemde.
Ee,
Ee, iyi akşamlar diliyorum sana.
evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.